Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kafa Topçusu kanalından Utku. Kendimi de tanıtıyorum. Ee, adım Utku arkadaşlar. İlk videom. Sizi eğlendirmek için açtım ben bu kanalı. Şimdi e, hesabımı gösteriyorum. E, tabii eski hesabımı kaybetmeseydim daha iyi olabilirdi. E, hesabım gitti arkadaşlar. Facebook'a bağladığımı hatırlıyorum. Ama bağladığımda sıfırdan ve hesaba bağladı. O yüzden kaybettiğimi anladım. Böyle arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte iki tane üç tane maç atacağız. Şöyle her şeyimizi takalım. Şöyle bunu takalım. Bu daha iyi olur. Tamam, siz şimdi sizlerle birlikte bir maç atalım. Daha amatör ligi üçteyiz zaten. Kasamadım. Okul var arkadaşlar. Şunu alalım şöyle yukarı. Tamam. Bir maçımızı atalım. Elimde daha ısınmadı ama bakalım. O ilk maçtan iyi bir adam geldi. O yanlış yere bastım. Yanlış yere bastım. Evet. Şöyle başlayalım oynamaya. Umarım <laughs> sarı kartını hemen çıkartmaz e, hakemimiz. Güzelim hakemimiz. Şunu direnmeye çalışıyorum adama karşı ama adam iyi oynuyor. Karakterimiz de çok güçlü değil. Bakalım neler yapabileceğiz. Evet, ilk golümüzü atmış bulunmaktayız. Bakalım. Evet, şu anda evet ikinci golümüzü attık. Ee, üçüncü golümüzü attık. Dördüncü golümüzü attık arkadaşlar. Bot değil büyük ihtimal. Evet, beşinci golümüzü attık. Şöyle bir altı yedi yaparsak rahatlayacağız arkadaşlar. Evet. Evet, adam ilk golünü attı. Bakalım. Evet. İkinci golünü de attı. Geri çevirebilir mi bilmiyorum. <laughs> Şu an e, biraz şey oldu ama bakalım. Belki de geri çevirir. Hiç de belli olmaz. Evet. Bakalım. Evet. yedi iki oldu.
Bir an yenecek diye düşündüm en başta ama bir adamı birazcık farkla yendik. Evet. Arkadaşlar abone olursanız ailemiz hemen büyüyebilir. Size daha iyi içerikler çekebilirim. Çok da zor bir şey değil. Bir abone olursanız çok mutlu edersiniz bu küçük kafa topçusu Utku'yu. Şöyle lobiye gelelim. Lobi dedim aklıma geldi. P U B G oynayanlar da gelebilir. I D beş yüz altmış dokuz yüz doksan dokuz yirmi dört altmış beş. Bunda da üstüme yoktur. Yani iyi oynarım. Arkadaşlar birazcık e, aboneliğim yükselirse şurada gördüğünüz gibi yedi yüz kırk üç elmasım var. Onu biriktirerek e, gördüğünüz, şurada gördüğünüz mega paketi açabilirim. Sizlerle birlikte. yüz adet kart çıkıyor. Yani aboneliğim arttıkça, daha fazla abone geldikçe bana şey yapacağım. O kutuyu açacağım. Şu an bunu ekleyemiyorum. Elmas da üç tane gidiyor ama harcamak da istemiyorum. Çünkü biriktirmesi de kolay değil bunu. Çok zor. Tamam. Bir oyun daha atayım ben sizlerle birlikte. Ondan sonra isterseniz bir kere de Robo Mühendis'le atarım. Ondan sonra videomuzu güzel bir vedayla bitiririz. Bakalım. Evet. Onur. Hemen ilk golümüzü atmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bakıyoruz. Şöyle. Evet. <laughs> Çok şanslıyız arkadaşlar. Çok şanslıyız. Şöyle evet. üç sıfır yaptık arkadaşlar. Ya dediğim gibi hiçbir şekilde para kazanmak değil amacım. Büyük ihtimalle kazanamayabilirim. Yani kazanamam zaten. Ama, ama dediğim gibi amacım para kazanmak değil. Sizlere eğlendirmek. Ee, beni birilerinin izlediğini görürsem hem ben mutlu olurum, hem benim mutluluğumda siz de mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Ee, üç sıfır. Bilgilendirici videolar da çekebilirim ben bunun yanında. Hesabımı da hemen büyütmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım.
WhatsApp mesajımız geldi arkadaşlar. Orayı çok azıcık kesmişimdir. Zaten sah- e, oyunun sahnesinden de görürsünüz. Bir saniye iki saniye geçti. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir anda WhatsApp'tan mesaj geldi. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Evet, altı bir oldu. Videomuz devam etmekte. altı bir olmuştu. Şimdi devam edelim bakalım. Evet, altı bir, yedi bir olacak galiba. Yo, hiç hiçbir zaman <laughs> emin konuşmayın arkadaşlar. Ama bakalım onu yapabilecek miyiz? yedi bir. Yok. Adamın golünü saymadı ama evet, altı bir maçımızı bitirdik arkadaşlar. Ee, adamın eline sağlık. Bol şans bundan sonraki zamanlarında da. Evet arkadaşlar. Bakalım başka yapabileceğimiz, size gösterebileceğim bir şey düşünüyorum. Arkadaşlar şurada maçın oyuncusunda kazanma taktiği var. İsterseniz onu da çekebilirim size. Ee, dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Bilgilendirici videolar çekebilirim. Elmasımı biriktireceğim. Ee, daha yüksek abonelerimde mega paket açacağım. Sıradan paketimiz var burada. Açalım sıradan paketimizi de. Evet, bunlar çıktı arkadaşlar. Kahine şey çıktı. Bunu satarım ben. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, kanalıma abone olup like atın. Dediğim gibi çok güzel videolar çekeceğim bu saatten sonra. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.